Yine bir Harikalar Diyarı gezimize hoş geldiniz. Bu sefer nüfusumuz bir kişi daha arttı. Tamer yoktu ama Tamer bekliyor bu geldiğimizde. Şu anda Tamer kafasını vurdu.
<laughs>
Kafasını göster Tamer'in. Kanadı, şişti.
Sus sus.
Biraz ben e, araçla ilgili bir sorun yaşadım.
Hatırlatma.
Park e, çarptım diyeyim sana, kaldırıma.
<laughs>
Çok kötü oldu. Hadi oğlum yürü. <laughs>
Heh.
Kes biç bir şeyler yap işte.
Neredeyiz?
Evet.
Harikalar Diyarı.
Göletin olduğu yerdeyiz.
He?
Bak artık su yok.
Yerin olduğu yer.
Su yok su.
Kim la o?
Arkadaş.
Su kalmamış su su. Eskiden şuradan şöyle bir sular püskürtürdü.
O zaman yazmıştı.
Kışın yine su geliyor mu buraya?
Arabayla geldim zaten ya. Tamam. Ben birazdan
Ha? Baba?
Ne taraftan?
Ne?
Buraya e, yazın yine su geliyor mu?
Gelir.
Geliyor. Konuş Kumbur. Konuş.
E, konuşmuyorum.
Konuşmuyor. Anne sen konuş.
Selam.
Görüyor musun?
Selam diyor.
Hadi kalk ya.
Ne?
Giriş ikiye gideceğiz ya.
Girişi gibi biter mi? Oğlum ortalık bir yerde buluşun ya.
Ya of, hepsi orada.
Kim orada?
Hepsi.
Sen ne? Bizden mi takılacaksın, onlarla mı takılacaksın?
Kumbur şurada bir sürü herif var.
E yürü git iki, ikiye. Konum at tutar.
Kumbur şurada bir sürü herif var. Koş o heriflerin yanına git. Bak şurada bir sürü top oynayan çocuklar var. Dur o çocukları göstereceğim kameraya. Bak orada bir sürü çocuklar var. Heh. Onlar oraya oturuyor. Babam burada oturuyor. Ben ayakta duruyorum. Havuzda su yok. Aslında var. Ama burada yok. Ama orada var. Ama burada yok. Evet böyle şeylere geldik. Parka geldik. Çimenler var. Tamer şuradan yürüyor. Ben de çimenden yürüyeceğim. Çünkü işte. Konuş anne.
Ne konuşuyorsun?
Bir şeyler işte. Anlat bir şeyler. Geçen sene böyleydi. Bu sene böyle de.
Ne anlatayım ki aklıma bir şey yok şimdi.
Arada şu kadar fark var işte de.
Heh. Ay gel gel bak parka geldik gel.
Geçen sene böyleydi de.
Geçen sene böyleydi.
Yani ya. Farkları söyle.
Hava soğuk biraz. Millet piknik yapıyor.
Geçen sene de soğuktu. Çünkü biz buraya hep kışın geliyoruz.
Evet, hep biz kışın geliyoruz.
Çünkü biz deliyiz.
Yok ya.
<laughs>
Onu kim demiş?
Biz. Ben.
No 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 no.
Bizim kız nereye gitti?
Duygu!
Ha, şu oraya gitmiş. Dur hemen onu zoomluyorum. Bak orada bir şeyler yapıyor, hareketler yapıyor. Hani hangi ara kadar hızlandın? Dur ben de geliyorum. Ben hiç böyle çimlik alana gelmemiştim. Gel, ben buraya geldim ama çimlik alanlarda gelmemiştim. Çimlik alana gelmemiştim. Heykellerin oraya gitmiştim. Heykeller nereden ne?
Arkada heykeller, heykeller.
Heykeller arkadaşlar, biz niye bu tarafa geliyoruz?
Duygu'yu arkadaşına bırakıp döneceğiz.
Ya arkadaşına gitsin o, biz niye arkadaşına gidiyoruz?
Ne bileyim ben dayı.
Vallahi biz de delirdik.
Hadi.
Arkadaşı gelsin. Aa, orada biri zıplıyor. Ben de zıplayayım mı?
Sen de zıpla, herkes zıplasın.
Herkes niye zıplıyor? Sadece ben zıplasam yeterli. Orada çok ilginç şeyler var. Geçen sene öyle şey yoktu. Balon malon yoktu bak. Orada şöyle sarı bir şey var. Orada da trambolin var. Bak trambolin zoomlayacağım. Bak orada trambolin var. Burada sarı bir şey var. <laughs> Park var mıydı hatırlamıyorum. Aa şey şişiyor. Sarı şey şişiyor. Hava basıyorlar arkasından kompresörle. Evet dal var. Burada dalın altından geçiyoruz. Çok havalı. Bir annesine çağırıyor. Aha bizim kız geldi.
Buldun mu? Neredelermiş?
Biz de beyaz çaylakların orada var.
Tamam, bizim çekirdeğimizi ver, öyle git.
Al çekirdeğini anne. Hangisini alayım?
Çekirdeğini alıyorum.
Ko- hayır, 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 birazını birazını bırakman lazım karı.
Tuzsuz olan alıyorum. Orada var ya.
Hayır, bu tuzlu. Karışık olacak.
Ya biraz paylaşın işte.
Ya daha.
Biz tuzluyu alalım biraz. Siz de biraz tuzsuz alın işte. Öf. Neyi paylaşamıyorsunuz? Bu sarı şey bayağı eski galiba.
Gidebilir misin bundan sonra sana? Giderim giderim.
Aa böyle lastik mastik yoktu burada.
Giderim.
Arabalar var burada. Çok eğlenceli bir şeye benziyor bura. Ama galiba buranın sahibi yok. Ve bu da hala şişiyor ve içinde de kimse yok. Ve galiba patlak, evet. Çünkü oradan baloncuk çıkıyor. Hemen o baloncuğu çekeceğim. Hey, ne oluyor? Devam edeceğiz.